4 Mayıs Dersim Tertelesi'ni partimiz olarak daha yaygın anmak istedik. Bunun için programlar da yapıldı. 4 Mayıs'ta anma, 5 Mayıs'ta da Alevi toplumuyla, kurumlarıyla buluşma için etkinlikler planladık. Partimizin Halklar ve İnançlar Komisyonu tarafından. Ama pandemi nedeniyle ve bu son getirilen yasak nedeniyle bu anmayı erteledik. Şimdi onun için ancak böyle temsili olarak katliam yerlerinden biri olan bu Dere Ramazan Deresi'ni anmak için geldik. Ama asıl anmayı kısıtlamadan sonra daha yaygın, geniş anmayı gerçekleştireceğiz. Bulunduğumuz yerde Dersim'in birçok yerinde toplu katliamlar yaşandığı yerlerden biridir. Burası da Nazımiye'nin, yani Kısle'nin Sarıyayla köyünün Civarik köyünde katledilen 53 kişinin yeridir. Bu 53 kişi ailemize mensup olan insanlardı. Ailemizin en büyüğü olan Bertal Efendi Nazımiye'de yanına çağrılarak ailesinin bütünüyle göç ettirildiği söylenerek ailesinin bütün malını, mülkünü toplayarak gelmesini söylemiştir. Aile büyüğü olan Bertal Efendi de giden elçiye sözüne itibar edilmesi için yüzüğünü ve çakmağını verir. Elçi yoldayken kendisinin başka yerde misafir edileceği söylenerek yola çıkarılır ve arkadan katledilir. Ve diğer 53 ferdi bu dediğimiz yer Dere Ramadan'a getirilerek burada kurşuna dizilerek değil, süngülenerek ve daha sonra yakılır. Ve hiçbirinin mezarı da hala yoktur. Bugünkü resmi belgelere geçen ölüm nedeni ise sıtma olarak geçmiştir. Yine 38 yıl sonra bu Dersim